İki ana dalda uzmanlığı var. Birisi nörofizyoloji profesörü, bir de fizyopatoloji profesörü. Ama hepsinden önemlisi bütünsel tıbbın Almanya'daki öncülerinden uzay tıbbı profesörü, uzaya gö- gönderilen ilk astronotların oradaki yaşamını inceleyen ekipten birisi. Uyku fizyolojisi, uyku tıbbına dair çalışmaları var. Profesör Hecht bir derya. Onun burada bulunması bizim için on yıldır biz birlikte çalışıyoruz. on yıldır bu konsepti birlikte adım adım oluşturduk, NaturMed konseptini. Biraz sonra size sunacağız. Bizim için büyük şans, ülkemiz için de büyük bir şans. Şimdi dediğimiz gibi isterseniz bir alkışlayalım.